FETÖ denilen yapı bu geleneğe ait değildir, bu coğrafyaya ait değildir, bu tarihe ait değildir, irfan geleneğimize ait değildir. FETÖ kuruluşu itibariyle de hiçbir yere ait değildir. Hiçbir yere ait olmadığı için Bediüzzaman'a kendisini Yaslar.
Yaslar.
Orası da onu reddetmiştir zaten. Biz Risale-i Nur'u tahrif ettikleri için onu, Risale-i Nur'u Diyanet'in ve Kültür Bakanlığı'nın korumasına aldık. Çünkü Risale-i Nur'u güncelleme adı altında tahrif etmeye başladılar ve aslını korumak adına Diyanet İşleri Başkanlığı ve Kültür Bakanlığı Risale-i Nur'ları ne yaptı? Koruma altına aldı. Çünkü Risale-i Nur geleneği de FETÖ'yü dışladığı için. Dolayısıyla FETÖ dediğimiz yapı kuruluşu itibariyle tedbiri, takiyeyi, yani gizlenmeyi, şöyle bir dini grup gördünüz mü siz? Sıkıştığında alkol alabilirsin diyen, lüzumu halinde oruç tutmayabilirsin diyen, gerektiğinde eşinin başını açabilirsin diyen bir dini grup var mı bu ülkede? Kendini gizleyen, tedbirle ve takiyeyle hareket eden bir dini grup var mı bu ülkede? Yok. O halde FETÖ'den yola çıkarak kimse bu ülkedeki sahih geleneğe dayalı dini gruplara FETÖ olacaksınız diyemez. Ehli sünnet Maturidi akaidine bağlı ya da Eş'ari akaidine bağlı, Hanefi, amelde Hanefi ya da Şafii'dir Anadolu coğrafyası. Bu geleneğe yaslanan ve bu gelenek içerisinde irfan geleneğini oluşturan yapıların hiçbirisine hiç kimse FETÖ yakıştırması yapamaz. Yaparsa bühtan olur.